Enerji ve gayrimenkul sektöründe iddialı alımlarla dikkat çeken İhlas Holding dört haftadır tavan tavan işlem görüyor. Peki bu yükseliş nereye kadar devam edebilir? Şimdi sizlerle birlikte bunu değerlendireceğiz. İhlas Holding'in haftalık grafiğine göre şu anda fiyat üç yetmiş dokuzlardan fiyatlanmakta. Öncelikli olarak şöyle değerlendirmekte fayda var. İhlas Holding'de ciddi bir fiyat ivmesi, yükseliş ivmesinin olduğunu görebiliyoruz. Burada zaten İhlas Holding bütün Fibonacci hedeflerine neredeyse ulaşmış konumda. üç altmış dokuz direncini de gayet hacimli bir şekilde geçmiş. Peki bundan sonraki süreçte ne olacak diye sorarsanız teknik analize göre baktığımızda şöyle bir değerlendirmede bulunmak mümkün. İhlas Holding dostlar üç nokta yetmişin üstünde tutunduğu sürece yükseliş ivmesini devam ettirecektir ve yeni fiyat hedefi olan Fibonacci fiyat hedefi olan dört on beşlere doğru hareketlilik gösterecektir. Eğer üç altmış dokuz desteğin üstünde tutunamazsa o zaman yeniden fiyatın aşağı yönlü hareket etme ihtimali var ve önemli destek seviyesi olarak da iki doksan dört yani üç T L'lerin bizleri bekleyeceğini size söyleyebilirim buradaki teknik analize göre. Şu anda İHAS'a baktığımızda İHAS'ta ciddi fiyat ivmesinin olduğunu görüyoruz. Elbette ki buralardan bu hisse için yatırım yapmak ne kadar doğru olur? Bunun kararı tabii ki sizlere ait dostlar. Varsa görüşleriniz yorumlarda mutlaka belirtin. Yeni analizlerde görüşebilmek için kanala mutlaka abone olun. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar.